Merhaba CapsCrew, ben Kaptan Flygon ve Pokemon Black Capslock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Pokecenter'da yanlışlıkla Pokemon'larımızı iyileştirmiştik. Ve kadromuza bir daha bakalım. Ice Mouse, Ambipom'umuz ve Diamond Bagon'ımız var. Docile Nature. Hiçbir statını düşürmüyor ve arttırmıyor. Rocket Ability'si var. Recoil damage'ından Recoil damage'i almıyoruz. Ve yolculuğumuza devam edelim. Şimdi bu ne diyor? Keşke burada bir eğitmen okulu açılsa diyor. Pokemon hakkında öğrenmek istediğim çok şey var. O annemize gidip iyileştirebilirdik ve o zaman Center Pass'te kaybetmezdik. Çünkü sonuçta annemizi bir kere kullanma şansımız var Pokemon'u iyileştirmek için. Ha, ilk bölüm çok kötü. İlk bölüm mahvoldum ya. İlk bölüm çok kötü hata yaptım. Captain, eğer Bulut yolunu kaybederse hayatta ona yardım edersin değil mi? O iyi bir, iyi bir çocuk. Ama şeyin, nefretin içinde büyümesine izin veriyor. Ki bu kötü bir şey. Burası galiba Bulut'ların evi. Bu da Bulut'un kardeşi. Keşke keşke büyük abim benim için değil de keşke büyük abim Pokemon'uyla bir macera gidebilseydi ama benim için olmasaydı. Galiba kardeş için bir şey alıyor Bulut. Çünkü Black, Black'i, Black iki oynamaya bayağı uzun oldu, o yüzden şeyi hatırlamıyorum. Burada işte benim Pokemon almam hakkında bahsediyorlar. Pokemon'a iyi bak. Dın dın dın. Bu arada geçen bölüm e, kanalın en fazla yorum alan videosu olmuş. O yüzden size teşekkür ederim. Ve günün sorusunu unutmayın. Pokemon'ları günün sorusunu cevaplayanların birinden seçiyoruz. O yüzden yorumunuza devam edin. Eğer bir Pokemon'unuzun sizin, sizin adınızın ardından adlandırılmasını istiyorsanız. Bu bizim ev. Bakalım başka başka başka. Aspertia City Route on dokuz. Sen bir şey söyleyecek misin?
Çok fazla söylenecek bir şey gibi durmuyor zaten. Başlangıç şehirlerinde, kasabalarında o kadar fazla bir şey söylenmez. Yine de bir gezip bakmakta fayda var. Belki beleş item. Aa, galiba hapşıracağım. O. Aa. Aa, hapşıramadım. Aa. Çok kötü oldu. Hmm. Nefret ediyorum. Hapşıramamaktan nefret ediyorum. Aa, çok kötü oldu. Route on dokuz. Yolumuza devam edelim. Şuradan. Ah. Bir Drowzee. Ice Mouse hem bir pomp sağda. Ee, Astonish süper efektif vuracak. Ve flinch alabilir. Ve evet, flinch aldı. Burada Scratch'e gidip Astonish'in P P'sini azaltmayalım. Çünkü bu oyunda Center, e, Pokemon Center'a istediğimiz kadar gidemediğimiz için P P'ler çok önemli. Bu arada e, Diamond'ın tek atağının Rage olduğunu görmek beni üzdü. Çünkü Diamond'ı fazla kullanamayacağız gibime geliyor. Çünkü level iki düşük level'lı bir Pokemon ama e, yarı Legendary, yani belki statları kurtarabilir. Eğer Pokemon Pokemon'la karşılaşmak istemiyorsan uzun çimlerden uzak dur ve bir Zorua. Scratch'e gidelim. Evet. Oyunda bu arada frame skip'i arttırdım ama galiba yine hafif bir kasma var ama yanılıyor olabilirim. Siz videoda izleyip bana ne yapmam gerektiğini söylerseniz daha iyi olur. Ve Diamond'ı başlayalım çünkü azıcık onu da kasılması lazım. Ledge jumping hakkında bilgim var mı? Evet var, tamam. O şeylerin üzerine atlamayı biliyorum, çitlerin. Ve Spooky Plate bulduk. Ee, Arceus'un tabakalı plate'lerinden biri hayalet tipi yapıyor ve hey, sen eğitmen. Benim adım Elder. Ben dünyadaki insan Ben merakı olan bir eğitmenim. Benim amacım, benim amaçlarımdan biri insanlara insanlara Pokemon'larla beraber geleceğe yürümenin nasıl bir şey olduğunu ve ne kadar iyi hissettirdiğini anlatmak. Ve iyi bir zıplayış yaptı. Elder yaşına göre iyisin. Ve sen de. He, sen Captain'sın Aspertia şehrinden. Bizi koklamıyor değil mi? <laughs> Filmlerde öyle olur ya, etrafında dolaşıp koklar. Özellikle şeyde, Arok'ta vardı. <laughs> Adam kokluyordu. Senin Bagon'ın güçlü görünen bir Pokemon. Ama sen daha olgunlaşmış bir eğitmen değilsin. Hadi gel seni birazcık eğitelim. Beni takip et. Bu arada saçımı kesin. Ve Flossie şehrine geldik ve sisli ve bir yağmurlu hava var. Saçımı kestim. Bence güzel. O kadar da kötü değil. Okul başlıyor. Hmm, kestirmem. Hmm. Oo, bu doğru Captain. Pokemon'ların iyi mi? Pokemon'lar senin için en iyisini yapıyor. Eğitmen. Sen de onlar için onlara e, kibar olmalısın ve onlar için en iyisini yapmalısın. Benim evim biraz daha uzakta. Eğer istiyorsan ilk başta Poke Center'a git. Hayır, çünkü Center Pass kullanmayacağız. üç Center Pass'imiz var. Gereksiz yere bir Center Pass kaybettik. Belki burayı önce biraz geçebilirim. İşte kaydetmeyle ilgili bir şey var. Patret'le ilgili. Önemli bir şey olursa çevireceğim. Ve bir potion aldık. Bunu çevirmeye gerek yok. Bu arada doğ-, doğada bulunan itemler de randomizer olduğu için o Spooky Plate'i bulduk. Normalde orada bulunmadığına eminim. Lillipup, Lily, Lillipup. Bu işte Pokemon tiplerine fazla ilgilenmiyorum diyor. Ben Ash gibiyim. Gidip ground tipine elektrik saldırısıyla dalıyorum diyor. Umurumda değil diyor. Sonra diyor neden Brock beni yeniyor diyor. Yapmayın böyle diyor. Pokemon Center'daki insanlara da bakacağım. Hiç iyileşmek istediğimden değil. Tam Joe'yle konuşmayacağız. Male'la erkekle kız Pokemon arasındaki şeyleri söylüyor. Potion'la Poketop'u yanında bulundur diyor. P C'nin sana yardım dokunabilir diyor. Tamam, yolumuza devam edelim. Pokemon'larla beraber eğit-, eğitim gördüğün için, Pokemon'ları eğittiğin için memnun musun? Evet, ben de öyleyim.
Tamam tamam, burada bir oyun parkı var. Oyun parkı değil galiba burası. Ee, inşaat alanına benziyor ama şu yanda şeyler var, banklar var. Ne olduğuna emin değilim. Yeşillik alan. Belediye planlamasında bir şey yazmayan. Evet, Aldırırsan ne öğretim merak ediyorum. Tamam, bunu biliyoruz. Ee, savaşa başlayacak Pokemon partinin en yukarıdaki Pokemon'dur. En solunda ve en yukarıdaki. Burası belediyenin asla değerlendirmeyeceği yeşillik alan bence. Elder yukarıda. Hey, bu taraftan. Antrenmana başlamalı mıyız? Bu arada neden iki tane şehir haritasına sahipsin? Oho, bu o senin arkadaşının değil mi? Senin arkadaşın Snivy olan. O değil mi? Hayır, aslında bir Stoutland'ı var ama sorun değil çünkü randomizer bu. O. Onu gördüğüm gibi. Route yirmide Pokemon'larıyla antrenman yapıyordu. Eğer bu böyle bir şey olay varsa bence gidip ona e, şehir haritasını vermelisin önce. Sadece bu yolu takip et ve Route yirmiye ulaş. Tamam. Bu yolu takip et ve Route yirmiye ulaş. Tam buradan gidilmiyor. Pokemon savaşları iki eğitmenin gözleri birbirine baktığında başlar. Aynı şimdiki gibi ama... Hmm. Rakibinin ne kadar dövüşmek istediğini onun gözlerine bakarak anlayabilirsin. Sence de öyle değil mi? Lütfen güçlü Pokemon'lar olmasın hadi. Manpy dövüşmek istiyor ve Nidoran kız. Ee, sadece Rage var. Growl. Atam düşürmesi kötü oldu. Hiçbir şey. Scratch. O Rage. Hiç vurmadı mı? Hadi.
Tam Pokemon değiştiriyoruz. Ice Mouse. Diamond'la çok uğraşmam gerekecek. Büyük ihtimalle maçı başlatıp e, iki, üçüncü Pokemon'u yakaladığımızda, yani çünkü Ice Mouse öyle darbelerin üzerine değiştirebileceğim bir Pokemon değil. O yüzden Scratch. Growl'dan sonra yine de dört level fark var aramızda ve neredeyse tekliyordu. İkinci Growl kurtarmayacak seni. Bir Scratch'e daha gideceğim. Üçüncü bir Pokemon yakaladığımızdan sonra Diamond'ı maça başlatacağım, geri çekeceğim, maça başlatacağım, geri çekeceğim. Ve bu arada üçüncü seviyeye yükseldi ve Mampi'yi yendik. Wow! Senin kazanmak istediğini söyleyebilirdim. O zaman hiç dövüşmeseydik hadi. Buradan mı? Değil. Sen mi dövüşmek istiyorsun? Hadi, hadi gel bana. Hey sen. Benim tatlı Pokemon'ları gördün mü? Hadi bir bak. Tatlı Pokemon ve tatlı Pokemon dediği şey Mewtwo olursa bırakırım. Engineer Jessica bir Bronzor yolluyor. Ee, Rage'i resist ediyor direkt. Explosion'dan korkuyorum. Bronzong'un Explosion'u öğrendiğini biliyorum. O yüzden Explosion, Bronzor'u da öğreniyordur. Ama dördüncü seviyede öğrenmemesi lazım. Confusion. dört. Tehlikeli. Ice Mouse'a git. Risk alma, Ice Mouse'a git. Bir Astonish super effective olması lazım. Psychic türünden dolayı Bronzor'un. Ve Flinch'i aldık. Demek ki bu arada benim hatam, Bronzor şu an Psychic türü değil. Ama Scratch e, not very effective olduğu için Astonish'e gitmek ve Flinch'leri almak hala en iyi çözüm. En iyi çözüm değil. En iyi saldırı. Yol. Bilmiyorum. Günün sorusu. Ne zaman başım sıkışırsa günün sorusunu söyleyeceğim artık. Ee, sizce bu Capslocke'da ilk Pokemon'umuzu nasıl kaybe- kaybedeceğiz? Bence bence feda etmek zorunda kalacağız ve bu arada bir Shell Bell bulduk. Her saldırımızda canımızın bir on altıda birini yenileyen bir itemdi doğru hatırlıyorsam. Onu şeye verelim. Ee, kime verelim? Tabii ki de Ice Mouse'a verelim. Bence ilk Pokemon'umuzu feda etmek zorunda kalacağız. Uuu, iyi kastı.
Bu ruhu hissedebiliyor musun? Benim Patrat'ım seni büyüleyecek. Hangi Patrat? Hangi Patrat'tan bahsediyorsun? Adam Max'e karşıyız ve Eskav... Ateş türü saldırım yok. Diamond'ın hiç saldırısı yok. Direkt Ice Mouse'a direkt. Kesinlikle. Düşünmeye bile gerek yok. Bu arada karşımıza buradan daha hiç Pokemon çıkmadı. İ- İlginç çünkü burada Route yirmide bir Pokemon yakalamamız lazım. Oo. Leer. Aslında işten hiç fayda gelmeyecek. Ee, Scratch. Sand Attack. Oyun şu an... Beyler bunu düzeltmemişim lütfen ya. Quick Card. Tam sorun değil. Quick Card'a gidebilirsin. Şuna basınca ne oluyor? Düzelmiştir belki. Biriniz çünkü böyle bir şeye basmam gerektiğini söylemişti. O yüzden bastım. Umarım düzelmiştir. Bir de ekranda gördüğünüz için özür dilerim. Bir Leer daha ama Scratch öldürecek gibi. Düşük vuruş almazsak Scratch öldürecek. Evet, düşük vuruş almadık. Hala kasıyor, hala kasıyor, hala kasıyor. Ve oyun kasınca web kamerası da kasıyor. Mutlu bir Flygon değilim, mutlu bir Flygon değilim. Üzgün Flygon. Hashtag üzgün Flygon. Bu arada Diamond iki yeni saldırı öğrendi. Wow. Bunu beklemiyordum. Tam hmm, aynen şuradan artık ilk karşı ilk Route yirmiden yakalayacağımız ilk Pokemon işte az önceki eğitmenin Patrat'ını bulduk. Ve yine kız. Oyun bile buna dayanamadı ve tepki bastı. Ha, Patrat. Umurumda değil, Bite'a gidiyorum. Leer. Lear'a git. Lear'a git. Umurumda bile değilsin Patrat. Umurumda bile değilsin. Patrat, Lear'a git. Umurumda bile değilsin. Ama yakalamak zorundayım. Ve size garanti ediyorum ki feda edeceğimiz Pokemon pa Patrat olacak. Randomizer oynuyorum. Mew gelebilir, Mewtwo gelebilir, Articuno gelebilir, Zapdos, Moltres, Entei, Raikou, Suicune. Poke topuna bile girmiyor.
Cidden bunu mu yapacağız? Tam. Değiştiriyorum. Tam. Riske atmayacağım. Ambipom senden gelecek herhangi bir şeye dayanabilir. Riske atmayacağım. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bir Patrat için koskoca Bagon'ı riske atmayacağım. Diamond'ı riske atmayacağım tabii ki de. Lanet olası Patrat. Oo, Scratch. üç vurdu. Şimdi gir şu Poke topuna. Gir. Basıyorum. Evet. Bir Patrat'ı en zor yakalayan kişi olarak oyun bile bana tepki gösteriyor şu an. Bu kasma oyunun sonu değil, benim sonum. Patrat. Ee, gözlemci Pokemon. Çok dikkatli. Her zaman onlardan biri gözlem için dışarıda olacak. Ama arkadan gelen düşmanını fark etmez. Ve şimdi sana son videodan bir yorum, son videoda hashtag günün sorusu yazıp günün sorusunu cevaplayan bir CapsCrew member'ının, CapsCrew üyesinin ardından isimlendireceğiz seni. Kız bir Patrat, kız isimleriyle ilgili sorunumuz var çünkü takımdaki herkes kız ve benim kız izleyenim yok. Belki vardır, özür dilerim. Varsa, varsa özür dilerim ama yorum yapanlarda hiç kız adı yok gibi. Seni Tilki Oyunları R S'nin ardından Tilki diye adlandıracağız çünkü açıkçası Patrat'sın. Ve çok havalı bir isme ihtiyacın yok veya ama Tilki kötü değil. Tilki kötü değil. Tilki R S yorum yaptığın için teşekkür ederim. Unutmayın bu videonun da günün sorusunu hashtag günün sorusu etiketiyle cevaplarsınız. Bir sonraki bölümde veya yani bir sonraki bölümde yakalayacağımız Pokemon'lardan biri sizin adınızın adı ardından adlandırılabilir. Bakın Patrat yakalamasaydık ne yakalayacaktık? Cyndaquil. Aa. Bir Cyndaquil yakalayabilirdik. Aa. Typhlosion.
Neden? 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 Keşke Typhlosion'u görmeseydim. Keşke Cyndaquil olduğunu görmeseydim. Gece daha rahat uyurdum. Kesinlikle gece daha rahat uyurdum. Vay, dövüşmek istemiyor. Oyunun bu kasması cidden çok sinir bozucu. Ee, bir gym rozeti olmayan bir çocuk cidden buradan geçmeyi mi planlıyor diyor. Buradaki eğitmenlerle dövüş diyor falan filan işte öyle. Neyse ben şu yoldan gideyim. Flossie, Flossie Ranch. Bir de şuradan şu Poke topunu alalım ama dönüş dönüşte alırız aynen. Bir dakika. Flossie Ranch. Burası Route yirmi değil. Değil mi? Değil. Bir daha bir dakika. Oyun kasma lütfen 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 hadi. Route yirmi. Aynen Route yirmi. Flossie Ranch. Tamam. Buradan da bir Pokemon yakalıyoruz. Buradan Pokemon çıkıyor mu? Galiba çıkmıyor. Tamam, biz de buradan yakalarız. Hadi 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 hadi. Evet, bakalım Flossie Ranch'ten yakalayacağımız Pokemon ne olacak? Umarım Speed Boost'sundur. Umarım Speed Boost'sundur. Umarım Speed Boost'sundur. Evet, tamam. En azından bir değerim var. Baton Pass öğrenebilirsin. Ninjask sakin ol. Ninjask sakin ol. Git, tamam. Ee, Ice Mouse geri gel lütfen. Ya şu kasma lütfen. Frame skip'i iki yaptım. Az önce işte C P U ya C P U mu bir şeyi dört bine kadar, bin dört yüze kadar arttırdım demiştiniz. Onu da arttırdım. Niye düzelmedi? Ee, Poke topuna gideceğim.
Hadi bakalım. iki, üç. Au! Ninjask! Oyun çok kasıyor. Oyun çok kasıyor ve şu an cidden zevk vermiyor. Büyük ihtimal bu bölümü Ninjask'ı yakaladıktan sonra bitireceğim. Oyun kastığı için ve zaten yirmi beş dakika falan oldu. O yüzden bir sonraki bölümde şu kasma sorununu düzeltmeme yardımcı olun ve şu gidelim bulutu bulalım. bir, iki, üç. İşte oyunun kasması çok sıkıcı. Buna bir çözüm bulun. Çözüm bulalım, bulalım, bulun, bulalım, bulayım. Ninjask, eğer bu Poke topuna da girmezsen seni öldüreceğim. Cidden. Çünkü para sıkıntım var ve Poke topları gazoz kapağıyla alınmıyor. Şimdi şu Poke topuna gir. Tam Astonish'e gidiyorum. Scratch öldürecektir, Astonish'e gidiyorum. Sand Attack. Astonish benim hatırladığıma göre kaçırmayan bir hareketti. Web kamerasını bug'a sokuyor şu an emülatör. Shell Bell'den canımızı dolduracağız. Ninjask, buna girmek zorundasın. Yoksa ölürsün. Yoksa senin için biter. Senin kariyerin biter. Az önce büyük ihtimal Critical Catch yaptık. Ve o yüzden girecek. Critical Catch. Critical Catch. Critical Catch. Critical Catch. Çok hızlı hareket ettiği için bazen e, fark edilemez, hissedilemez oluyor. E, ağaç köklerinde mi ne dolaşıyor, öyle bir şey diyordu. Tree sap diyordu işte öyle. Ninjask. Ve ilk erkek Pokemon'umuz Ninjask. Ve kimin ardından isimlendireceğiz? Bakalım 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 bakalım.
Vakaranai H D'nin ardından günün sorusu E V demiş. Yorum yaptığın için teşekkür ederim. Bakamadı nasıl yazılıyor? W A W A K A R A Vakara Nai Vakaranai Ninjask. Ardından Vakaranai'nin adını Vakaranai H D'nin ardından isimlendiriyoruz. Ve oyun çok kastığı için bu bölüm aslında yirmi sekiz dakika oldu. Hmm, ama ka- kasma olmasa belki yirmi dört falan olur ve birazcık daha oynayabilirdik. Neyse, oyun kastığı için benden bu videoluk bu kadar ve oyun hala kasıyor. O yüzden ben şimdi gidip şu oyuna bir lanet okuyayım. O sırada siz de yorum kısmında hashtag günün sorusu etiketiyle, e, günün sorusunu cevaplayın ve kasma problemi nasıl çözeceğime yardım ederseniz memnun olurum. Bunun dışında izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben sunucunuz Kaptan Flygon ama her şeyden öte sağlıcakla kalın.